Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Hazal Subaşı'ndan gelen güzel bir fotoğrafları, görüntüleri sizler için sunacağız arkadaşlar. Oyuncumuz yeni bir fotoğrafını paylaştı. Fanlar tarafından beğenilen bu fotoğraflar umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Söylentilere göre Hazal Subaşı üç Kuruş dizisinin kadrosuna dahil oldu. Bakalım oyuncumuz dizide rol almayı kabul edecek mi? Yeni haberler, yeni bilgiler geldikçe sizler için paylaşacağız. Bunun için kanalımızı izlemede kalın. Hazal Subaşı'nın diğer paylaşımlarını da görmek için başka videolarımıza göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.